Bugün yapılan şeyin de yani Erdoğan bunu ümit ediyor olabilir ama e, Türk ekonomisini kurtaracağına dair hiçbir emare yok. Fakat ikinci şey e, değişiklik 2018'den ve 2020'den farklı olarak bugün Katar 2018'de olduğundan 2020'de olduğundan olduğu kadar izole ve Türkiye'ye muhtaç bir ülke değil. Çünkü e, Körfez ülkeleriyle işte Suudi Arabistan'la e, Mısır'la yani Mısır'dan yapılan geçen hafta bir açıklama vardı mesela hani e, Katar'la angajman konusunda çok pozitif mesajlar verdi. E, Katar'ın e, bütün bölge ülkeleriyle yeniden bir normalleşmeye gittiği, Körfez ülkeleriyle normalleşmeye gittiği bir dönemden bahsediyoruz. E, mesela Muhammed Bin Salman e, Katar'da galiba bugün. Katar'ı ziyaret ediyor. Bir körfez turuna çıktı. Yani Katar bugün o eskiler olduğu gibi Türkiye'ye muhtaç konumda değil. Şimdi bu, bu da dolayısıyla şunu getirecek. Türkiye ile bu verilen, Türkiye ile ilişkiler konusunda verilen bu ekstra pozitif mesajları ben sembolik olarak görüyorum.